Harikasın bebeğim, devam et. Çok güzel çalıyorsun ya. Harikasın bebeğim. Na na na.
Hani ben sana gösterdim ya, şöyle çek.
<laughs>
Heh, aferin kızım.
Aferin sana.
Tamam.
Süpürme yöntemiyle.
Buradan çek. Buradan. Böyle. Hadi. Çek böyle hadi. Böyle çek.
<laughs> Aferin sana. Na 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 na. Babası sen bırak. Na. Yapıyor da olmuyor. <laughs> Çok güzel çalıyorsun ya. Peki bir şey söyleyeceğim sana. Bana bir tane Mozart'tan bir şarkı çalabilir misin? Türk marşını istiyorum.
Bir de do desin.
Bir de do demeni istiyoruz tabii ki de.
Do. Hadi.
Söyle bakalım, bir de do söyle. Sezgi Özün do diyebiliyor, biliyor musun babası? Söyle bakalım nasıl söylüyorsun anne?
Do.
Na.
Senin o parmaklarını yerim ben. Hadi şimdi bize bir de Müjgan çal. Kaşlarını çatıyorsun Müjgan. <laughs> Niye böyle yapıyorsun Müjgan? Hadi devam et. Darbukası düm düm teke, roman oynar seke seke. Ellerini piyano tuşlarına bas. Anişkom Müjgan. Çal. Müjgan. Wow. Do. Do diyebilir misin? Aç. Do diyebilir misin? Sezgözün do diyemiyor. Do. Söyle. Do. Do.